Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda Oynuyor'dan selamlar. Ee, Saints Row'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan bir dışarı çıkalım. Garaj. Ee, arkadaşlar yeni yaptığım bir araba vardı. Nerede o? Neyse. Tamam bu. Ee, arkadaşlar yeni yaptım bu arabayı. Ee, beyler ee, nasıl diyeyim size, taba bir basalım. Görevimizi hemen alalım. Percy yardır. Ee, arkadaşlar nasıl diyeyim size, ee, şey dur. Ee, arkadaşlar lan unuttum diyeceğimi. Heh. Arkadaşlar artık videolar yirmi beş dakika yirmi dakika ile yirmi beş dakika arası gelecek. Çünkü e, hani o ben yarım saat video çekiyorum ya. Bir kere deneyeyim dedim, yirmi beş dakika ile yirmi dakika arası çekeyim dedim. Bana onun çok kaybı oluyor böyle. Az siktir, düşme araya. Pornocu şeyine düştük bak. Ananı sikeyim. Ya in şu arabadan ya. Oo. Sikeceğim ha. Patlıyor mu? Patlıyor. Patla lan bir. Sen neymişsin neymişsin? Tamam ver arabayı git hadi bakayım. Şöyle gel. Hop. Şöyle devam. Oba. Ay yavrum benim. Amına koyduk milletin ya. Abi sen neleri yıkıyorsun? Bir ağacı yıkamıyorsun. Böyle şey olur mu ya? Tamam geldik göreve beyler. Ananın amı. Kü. Ananı siktim çocuk oldum bak. Kü. Dur. Kü. Lan vur ananı sikerim. Az siktir git ya. Ananızı bir götten sikerim. Bu headshot. Dur. SWAT mı var? Anlamam lan. Lan. Gidiyoruz mu lan? Arabanın şeyi nerede? Amına kodumun çocuğu. Hop gel geriye. Abi ne bok yiyoruz la biz?
Tamam geç. Geç. Oha! Ha, anladım. Nerede? Abi SWAT muvat yok mu ya? Sen, siz bana para yapacaksınız. Lan geri gel. Lan oğlum geri gel. yüz yirmi beş bin yapacağız daha. Amına kodumun çocuğu seni. La SWAT muvat yok mu bir şeyler ya? Az bir dakika bir geri gel. Kaç. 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 Lan oğlum yüz beş bin yaptık hadi. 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 Hadi lan. Ahan da yaptık baby. Tamam. Ne yapacağız? Amına kodumun çocuğuna bak da sen. Gel ne oldu? Ananı. Ah işte tamam. Eh tamamdır, görevi yaptık. Of, levelimizi de alıyoruz yavaştan. Tamam hadi hadi tamam hadi. Lan tamam dedim daha. Bu ne lan, araba sandım amına koyayım. Tamam hemen göreve gidelim diyorum ben. Hemen Percy'nin yanına uçalım. Zaten en güzel görevleri de Percy veriyor ya. Oh la la, oh la la. Oba. Oba. Bak ne güzel araba sürüyoruz öyle. Hop. Beyler şehri yavaş yavaş satın alacağız. Şöyle aradan beri geçeyim ben. Ama olmadı şimdi. Geri gel, geri gel. Oba, tamam. Of, otuz F P S ile çekiyorum. Ne oluyor? Profesör Janet Super. Sikerim böyle iş ya. Hova. Ne oluyor la?
Asiktir lan, öyle bir yere düşmek istemem ya. Of, şimdi var ya kaç bölüm içeride sürecek ha. Sen bana ver. Ha. Wow. Bam. Amına kodumun çocuk. Bam. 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 Amına kodumun çocuğuna bak da headshot attım. Lan amına. Combat. Oğlum hiç kimse yok mu lan? Can filan. Bana can basacak. I got it. Ananı satayım. Ananı satayım. Vay! Vay ananı s- Tamam dur. Dakika mı varmış? Oğlum çabuk çık şuradan. Kaç, kurtar kendini. Lan! Lan! Ya nasıl öldük be? Tamam. Ready. Nasıl ölürüz abi ya? Tamam. Şöyle geç. Hop geç. Hop. Şöyle ak. Lan sikerim. Lan sikerim. Lan! Lan git! Abi ona bir sikim olmadı ya. Orospu çocuğu. Bam. Sizi nasıl öldürebilirim lan acaba?
Niye bağırıp çağırıyorsun? Ne oldu? Bu pazartesi günü mü benim anne? Baba.
Anne az video çekiyorum, bir dur. Hı hı. Silah gelmiş.
Beyler şurada. Evet tamam, keskin nişancıyı aldık. Geç. Oh be. Beyler yaptık sonunda görevi. Uzun sürdü ya. Diyecektim ben sonunda videoyu bir durdurayım ben yapayım oraya diyecektim. Ama karşınızda yapmam bayağı iyi oldu. Ya tamam Percy. Neymiş bu? Nesin lan sen? Seni bir öldürmek isterim. Tamamdır. Hop, bin şu arabaya gel geri. Abi önüme niye giriyorsun ki? Of. Çok da polis var ya. Mala bak, önüme çıktı. Tamam geçelim şöyle. Evet, video izliyoruz. Beyler inşallah arka plandan ses gelmiyordur. Çünkü annem yanımdaydı. Benim arabam ya. Şimdi nereye gidiyoruz? Tam görev ne? Ver. Shandy'yi kurtaracağız herhalde.
Tamam geçelim şöyle. Oğlum niye dönmüyorsun ya? Bak bir kasış, bir kasma işi oldu. Çok küçük. O ben şuradan bir kişi, birkaç kişi ezerek geçebilirim. Birkaç kişiden bir şey olmaz. Şöyle. O Oba polis amca. Polis amca seni de yazan mı? Ben karıyı isterim. Sende var mı? Hop, hop. Şekilde inebiliyor muyum? İnmiyorum. İnemiyormuşuz. Bu da geldik görevimize. O kırmızılar. Oha. Hadi geçelim. Soğutucu çok güzel bir şekilde çalışıyor. Tamamdır şimdi şöyle. Dur hele dur. Lan ezecek beni bu. Kaç. Tamam. Reload. Tamam. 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 Tamam bu boktan oldu. Sinip, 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 sinip. Abi gel şuraya ya. Gel şuraya ya. Open the door. Ama bir dakika şimdi benim dışarıyı temizlememi isteyecek. Nerede? Hiç kimse de yok. Tamam. Nerede? Dur. Fuck you motherfucker. Ama benim de can çok gitti. Şuradan bir geçelim. Hop, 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 tamamdır. Şöyle bir akalım. Oğlum nereden geliyorsunuz lan diyecektim. Tamam şöyle gel. Sniper'lar varmış. Geç. Bam. Tamam kalk hadi kalk. Geç. Heh tamamdır. Binaya giriş yapıyoruz. Oha.
Hoş. Seni neyle yok edebilirim lan acaba? Sen bir dur hele. Uuu, headshot. Uuu, headshot. Piç. Oğlum sizin var ya canınıza ben okurum ben. E, e bir dakika. Oğlum headshotçılar var ya. Neredeler? Sanki birisinin kafasını gördüm. Oha! Can, can yerlerde. Şöyle üste çıkalım bir. Bir dakika ya, kendime güzel bir silah seçeceğim. Nerede? Dur hele şimdi. Şöyle bir gidelim. Nerede? Aha arkamdan dedim birileri geliyor. Hop son anda kaçtım. Oha çok silah var. Bekleyin siz. Abi bende acıma yok ha. O. Yok hayır. Şöyle duvara çarptırarak hepsini ağlatırım bak. Aynen ha. Bence mükemmel bir silah yani. Her şeyde çok işe yarıyor. Ne istiyorsun? Ne alayım buradan hadi. Ha tamam. Tamam. Lan siktir git. Geldi neyle vuruyor ya? Piçe bak sen. Artık öl daha ya sen de. Lan oğlum yürü git lan. Abi öl artık.
Oha lan, o kadar mermi sıktım ölmedi ya. Şu polis yardım et. Heh, tamamdır. Oh. Tamamdır. Bugün de hava çok soğuk beyler ya. Tamamdır. Sen nasıl bir tipsin amına koyayım ya. Yok da yok, hiç kimseye zarar vermedim. Yok yok. Tamam, şimdi hemen yeni görevimize gidelim. Bu bölüm çok görev yaptık ya. Çok güzel geçti. Her an çalabilir bence. Bakayım kaç dakika olmuş, ona göre ona göre devam ederiz veya bu göreve girmeyiz. iki dakika var. <coughs> O zaman görevin önüne gelelim. Ee, hiç başlamadan bu bölümü bitirelim bence. Ya baba mal mısın sen ya? Ee, beyler havada çok soğuk zaten. Cam açıktı. Ben de kapatmaya üşendim. <coughs> Gidelim. Hadi bakalım. Şöyle bir drift at. Ama bak drift atmıyorum. Bir sikim yapmıyorum. Nasıl arabasın sen? Hani sürüşün güzel. Beğeniyorum sürüş tarzını da. Şöyle gidelim. Hop. Tamamdır. Göreve mi girdi o? Abi göreve niye giriyorsun ya? Ne oluyor lan, el bombaları falan? O sana göre çok büyük dedi. Okey. Ama bak kasma hadi, kasma hadi. Oba. Ananı avratlarını. Kopuyoruz. Vay. Keşke göreve girmeseydim ya. Bir yanlışlık yaptım var ya. Of. Abi mükemmel bir sahne olmuş lan. Tamam. Shine Tower mı? Beyler o zaman bakayım bir. Kaç dakika kalmış? Aa, yirmi beş dakika doldu. O zaman arkadaşlar ben videoyu burada kapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.